Buyur ediliyor, dergahta kalıyor. Tabi dergahta öyle saltanat yoktur. Yerler kurudur, yattığı yerler tahtadır filan. Ama nasıl bir tecelliye mazhar oluyor, nasıl bir nazar görüyorsa çok meşhurdur. Dün gece yarhanesinde yastığım bir taş idi. Altım çamur, üstüm yağmur ama gönlüm hoş idi. Mesela gönlün hoş olmasıdır. Ve gönlü de onlar hoş ediyorlar. Yoksa öyle düğmeye basar gibi olmaz bu iş. Onlar dilerse gönüle inşirah gelir, hoş olur. Dilemezse dünyanın saltanatını versinler, yine gönül kabul etmez. Hava.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince başlıyor.
Beni en çok etkileyen, aklıma geldi, onu arz edeyim müsaadenizle. doksanlarda İstanbul'da doktora yaparken Laleli'de düşük ücretli otellerden birinde kalıyorum. Kaldığım otelde e, lavabo, tuvalet, affedersiniz birkaç odanın ortak, hepimizin aynı. Sosyal medyanın atası diyebilirim. Tuvalet kapılarının arkasına yazılan yazılardır. Sosyal medya onunla başlamıştır bizde. Kapının arkasında şu dörtlüyü gördüm, hiç unutamıyorum. Memleketim Sivas, kazamız Gürün, İstanbul ellerinde sürün babam sürün. Bayılmıştım ben buna. <laughs> Benden önce birisi yazmış geçmiş orayı.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah. Hoş geldinizi bu defa şu hatıranın peşine bıraktım. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim, çok teşekkürler.
Şimdi nereden bu türkü bahsi açıldı diyecekler. Dostlar da bilsin, gelirken Aşık Mahzuni'nin bir türküsü çalıyordu. Seyyah oldum, pazar pazar dolaştım, bir tüccara satamadım ben beni, koyun oldum kuzu ile meleştim, bir sürüye katamadım ben beni.
Ben beni, evet.
Bu türküler her gönle başka bir şey söylüyor hocam.
Evet, evet.
Hatta aynı insana da farklı zamanlarda başka bir şey söylüyor.
Tabii, muhakkak öyledir.
Ne var bu türkülerde, ne katmışlar içine?
Efendim, edebi yönden ele alacak olursak Türkiye Türk'ten geliyor, millidir. Tamamen bize hastır. Bizden başka yerde türkü yoktur. Bakın şarkı öyle değil. Şarkıyı bütün doğunundur. Makamları Hicaz makamı, Arap, Acem Şiran, Fars filan gibi bütün doğuya genel olarak İslam medeniyetinin hitap ettiği tarz şarkıdır. Ama biz Türklerinki türküdür ve çok şirindir. Çok tatlıdır. Hele türküler, aman Allah'ım, o asrın, o yüzyılın olanca değer yargılarını günümüze esinti olarak ulaştırmada muazzam sağlam birer vesika hükmündedir. Bakın on altıncı yüzyılın kıskançlık anlayışını anlatan bir mani size. A benim bahtı yarim, başımın tahtı yarim, yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarim.
Allah Allah.
Yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarim. Aynı hissiyat yüzyıllar sonrasından günümüze geliyor. Faruk Nafiz de biraz zorlama olarak şöyle buluyor kendini. Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Annen bile bulursa seni cana yakın, inan benim bağrım kan olur. Ve Necip Fazıl en güzel, en harika şekliyle E, beklenen şiiriydi zannediyorum. Bekleyen değil. Bekleyen çok meşhur. Hasta bekler sabahı, onu demiyorum. Bir sonraki. Sen kaçan bir ürkek ceylansın dağda, ben peşine düşmüş bir canavarım. İstersen dünyayı çağırayım dağda, bir sen varsın dünyada, bir de ben varım. Kimsesiz odanda kış geceleri, için ürperdiği demler beni an. De ki odur sarsan pencereleri, de ki rüzgar değil odur haykıran. Göğsümden havaya kattığım zehir, solduracak bir gül gibi ömrünü. Kaçıp dolaşsan da sen şehir şehir, bana kalacaksın yine en son günü. Ölürsün, kapanır yollar geriye. Ben mezarla sırdaş olur beklerim. Varılmaz hayale işaret diye başucunda bir taş olur beklerim. Bu kadar mı paylaşmamak olur? Düşünün, varılmaz hayale işaret diyor. Başkalarının hayal etmesini bile yasaklamaya kalkışıyor. Kıskançlık bu. Ve dünyanın en kahredici, en tatlı duygusudur.
Evet. Allah-u Teala için de gayur derler ya. O nasıl oradaki gayuriyet?
Efendim tabi Allah münezzehtir. Kullara benzemez ancak Allah'ın isminin tecellisinin etkilerini anlatmak için yine de kulları misal göstermek zorundayız. Yoksa o kendine mahsus Allah'tır o. E düşünün mesela Hazreti İbrahim Aleyhisselam İsmail dünyaya geldiği zaman fazlaca sevindi diye götür onu kes. Niye böyle dedi? Bir babaya bu denir mi hiç? Fazlaca sevindi. Hazreti Yakup Aleyhisselam on bir evladı içinde en çok Yusuf'a düşkündü. Allahu Teala otuz küsür sene birbirinden ayrı bıraktı baba ile evladı. Bir öldü mü, kaldı mı, sağ mı, nerede? Hani ölse bile insanın haber oldu ki öldü değil mi? Yine insan rahatlar. Yusuf nerede? Gözler gitti Hazreti Yakup'a. Va esefa alel Yusuf dedi. Dağ taş dolaştı. Ta ki Allahu Teala tekrar müsaade etti. Bakın belki yanında, belki üç yüz metre ileride kuyuya attılar. Allah müsaade etmemişti. Hazreti Yakup'un haberi olmadı. Fakat daha sonra üç günlük yoldan gömleğin kokusunu aldı. Hafız-ı Şirazi diyor ki, Zimısraş buyi pirahen şenidi, çerader çahiken aneş nedidi. Ta Mısır'dan gömleğin kokusunu aldın da yanında kuyuya attılar. Niye haberin olmadı? Ve goft ahvalima berkî cihanest, demi peyda u digerdem nihanest. Dedi ki Yakup, rüyada görüştüğünü anlatıyor Hazreti Yakup'la Hafız-ı Şirazi. Dedi ki biz peygamberlerin ahvali cihanın şimşekleri gibidir. Yıldırım bir anlık çakar, her taraf aydınlanır görürsün ama bir an. Bir an tekrar kaybolur, her şey gider. Gehi yektarumi a'la nişinem, gehi yekpayi puştima nebinem. Bazen bir yüksek dağın etrafında Allah bizi oturtur ve her tarafı izlettirir, seyrederiz. Bazen de ayağımızın üstüne konan tozu göremeyiz. Allah bildirmedikçe biz de bilemeyiz dedi.
İşte bu ayrılıklar, şeyler Allahu Teala'nın gayret sıfatı vardır. Gayur ismi vardır. Nitekim Mekke'ye girişte Allah Resulü sekiz sene önce iki kişi o zahmetlerle mağaraya sığınarak hicret ettikleri Mekke'ye on bin kişi giriyor. Girişte vahiy gelmiştir. Sevinme. Vahiy. Allahu Teala sevinme diyor. Allah kalp ayne-i samettir. Kalbin batını sadece ona hastır ve kendisinden başkasına asla müsaade etmez. İnsanlar insanları sever ancak sevgide hududu bilmek lazım. Bir büyük zattan duydum. Allah'ı bütün hücrelerinle, bütün varlığınla sevebildiğin kadar sev, ne kadar sevsen daha fazlasına layıktır. Peygamberi feda olurcasına sev ama bil ki kuldur. Bakın orada bir had var. Abduhu diyeceksin. O bir kuldur. Sahabileri istediğin kadar sev, hayran kal ama bil ki peygamber değildir. Ve mürşidini elinden geldiği kadar sev ama bil ki sahabi derecesinde değildir. Hanımını sev, bil ki Allah'ın sana emanetidir. Çocuklarını sev, bil ki onun hediyeleridir. Sevgide ölçü bu. Hiçbir şeyi Allah kadar sevemeyiz. İşte bu noktada gönül haddi aştı mı cezalandırılır. Nasıl cezalandırılır? Hicranla, ayrı kalmakla. Edebiyat da bundan doğar işte. Kıskançlık, hicran, ayrı kalmak. Aşkın olduğu yerde ıstırap kaçınılmaz değil mi? Niye? Çünkü aşk sadece ona mahsustur. Başkasına oldu mu ıstırap hemen tokat hazır. Sevdiğin şeyle seni dağlar. Sevdiğin şeyle seni pişman hale getirir.
Sevdiğine de zarar, sana da zarar.
Tabii öyledir.
O zaman akıllı ol.
El hak öyledir.
Bu hocam sözün başındaki şiir, yüzünde gözlüğü var, sana kim baktı yarim?
Evet. Kim baktı yarim?
Bazen böyle birisiyle yeni tanışırım. Yüzüne bakarım, bir güzellik var. Sen hangi bağın gülüsün? Boştadır.
Evet.
Henüz bir el tutmamıştır. Ona bu türküyü okurum. Şimdi sende bir göz izi var.
Evet.
Ama bir gün sen de anlarsın, görüşürsek biz de anlarız kimin baktığını diye.
Evet. Evet. Evet.
Ta Bezmi Elest'te de bir atıf var gibi.
Tabii. Tabii öyledir.
O türkü ne için? Hocam şunu sorayım. Hani türküyü yakan, yazan ne için yazdığı önemli değil. Dinleyenin nasıl dinlediği önemli galiba, değil mi?
Elbette, elbette. Muhakkak ki öyledir. Kimi ruh hallerimizde öyle türküler dinleriz ki Allah Allah demek bunu demek istiyormuş. Ben o zaman fark ettim. Hatta söyleyen bile haberi yok. Ama bu türküdeki mesaj benim o sırada o yarama e, tuz biber ekti. Bunu o zaman fark ediyorum. Söyleyenin de belki öyle bir niyeti yok. Öyle bir tecellidir ki söyleyen, söyleten, dinleyen hepsi tektir, varlıktır, bakma sen.
Ankara'da bir düğünde hacı amca başlamış ağlamaya oyun havası çalarken, al almanın dördünü, sev sevenin merdini, ancak çekenler bilir bu sevdanın derdini.
Derdini.
Millet de oynuyor.
Evet.
Baba niye ağlıyorsun? E oğlum demiş, bak ne diyor türkü. Ne diyor? Al elmanın dördünü. Elmanın dördü İmam Ali, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali'dir demiş. Dört halife.
Evet.
Sevenin merdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Evet.
Bu sevdanın derdini ancak çekenler bilir diyor da ayrılıktan, hicrandan bahsediyor oğlum. Ben ağlamayayım kim ağlasın?
Evet. Kim ağlasın? Evet. O andaki ruh haline göredir. Al elma dedin de memleketime ait şey aklıma geldi. Meşhur bir türküdür. Al elmayı aldan al. Aldan alma, benden al. Duydum gelin ol isen, dur ben ölem andan al demiş.
Siz seviyorsunuz Harput türkülerini.
E, Harput türküleri tabii hem çocukluğum aklıma geliyor hem de hakikaten e, özel bir yeri vardır. Kültürümüzde özel bir yeri vardır Harput'un. Osmanlı saraylarına alınan musiki üstadları, bestekarlar, hocalar cariyelere ders veriyorlar. Tabii hem ders romantik hem cariyelere ders veriyorlar. Fazla rahat durmamışlar. Yani bir takım gönül hadiseleri olmuş. Bunlar çok büyük üstadlar oldukları için de uzağa sürgün, ceza olsun diye Harput'a sürgün etmişler. Yani Yemen'e sürmemişler. Yeri geldiği zaman geri çağırmak için. iki yüz yıl boyunca bu musiki üstadları hep Harput'a gelmiş. Ve Harput'ta bildiğimiz Harput musikisini oluşturmuşlar bunlar. Harput musikisi son derece özgündür. Ne halk müziğidir ne sanat müziğidir. Türkiye'nin her yerinde halk müziği ya davul zurnadır ya bağlamadır. Bütün bir orkestra en az kırk enstrüman sadece Harput'a mahsustur. İşte mesela gam zedeler, gam zedeler, gam vurur, gam zedeler. Sinemi hakkak delemez, delerse gamzedeler. Bu anlam derinliği oradan çıkıyor. Muhteşem bir anlam derinliği var. İşte mesela yine aklıma geldi. Kar mı yağmış şu Harput'un başına, kurban olam torpağına taşına, o yar girmiş on üç on dört yaşına diye böyle devam eder. Ve söyleyişteki musikiye bakıyorsunuz, halk müziği değil, sanat müziği de değil. Ne bu? Harput musikisi. Peki kimin eseri? İşte o gelen musiki hocalarının derinleştirdiği, zenginleştirdiği muazzam bir armoni söz konusudur.
E hepsi güzel ama siz dediniz ki özellikle Harput türkülerini severim. İki yerden daha bahsettiniz.
Ee, Azeri, Kerkük türküleri, bir de Alevi kardeşlerimizin türküleri muhteşemdir.
Azeri.
Bu insanı alır kendinden götürür. İşte Mahsuni'den bahsettiniz. Mesela onun sen beni düşürdün elin diline sözü var ya, o kadar beni kavurmuştur ki zamanında. Sen düşürdün beni elin diline. Türküler öyledir. Bazen hakikaten içimizin en derin derininde bulunan, bizim de unutmuş olduğumuz bir yaranın kabuğunu kaldırabilir. Türkünün böyle bir özelliği vardır yani.
O Erzincan tarafı da fena değil hocam.
Oo, neler neler.
Daşa verdim yanımı, toprak endi kanımı.
Hele Erzincan'ınki tasavvuf kökenlidir.
Evet.
Mesela gidiyor, Hazreti Pir'i ziyaret ediyor. Pir yüz vermiyor. Yani düşünün, bir sofinin yüz bulamaması kadar büyük bir yıkıntı yoktur.
Dünya hayatında herhangi bir mahlukun yüz vermemesi bize ne şiirler yazdırıyor. Bir de düşünün Hazreti Pir
Hocam niye böyle yapıyorlar ya? Vaktiyle kendileri de sofiydi ve yüz bulmak istiyorlardı. Onlar da bulamadı. Gün gelip posta oturunca halden anlamaları...
bulamayınca böyle oldular işte. Şimdi burada derinleşmemi isterseniz söyleyeyim.
<laughs>
Emir Pervane Hazretleri var Kayseri civarı, büyük bir mürşid-i kamil. Çok sema ettiği için lakabı Pervane kalmıştır. Bir gün nasıl oluyorsa bir anda kendisine verilen bütün batıni zenginliklerin geri alındığını görüyor. Bir kabz hali. Bir anda her şey kapanıyor. Bitti. E olur mu? Olur. Mülkün sahibi Allah'tır. Verir ve alır. Hatta o kadar alır ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bile dört yıl vahiy kesilmiştir. Düşünün ne hallere düştü. Vahiy kesildi. Hiçbir şey yok. Hatta bir ayette diyor göklere baktığını görüyorduk biz. Gökleri gözlüyor ya. Dört yıl Yahudiler ah yaraya konan sinekler gibi fırsat bulunca Muhammed'in Rabbi ondan küsmüştür diye böyle bir şey de çıkardılar. Mübarek tamamen boynunu bükmeye başladı. Tamamen mahzun oldu. Ta ki Duha suresi gelene kadar. Dört yıl sonra geldi. Estaizu billah ve duha vel leyli izâ seca mâ vedda'ake rabbuke ve mâ kalâ. Duhaya yemin olsun gece Rabbin senden küsmedi, darılmadı ey Habibim diye devam eder. Allah küsmediğini bildiriyor. Gönlünü alıyor. Demek ki ona bile belli bir dönem kesiklik olmuştur. E büyüklerde de bu olmuştur. Emir Pervane Hazretleri bir anda sebepsiz bir bakıyor ki aman ya Rabbi kendisi kuru bir odundan farksız. Hiçbir şey yok. Manevi olarak hangi formülü deniyorsa bir şey yok. Bir türlü bir fetih olmuyor, bir kapı açılmıyor. Bu adam o adam değil. Ne oldu bana ya Rabbi? Ne hata ettim? En son bakıyor çare yok, yollara düşüyor. Zamanın büyüğü Mevlana Celaleddin Rumi hayatta. Konya'ya geliyor. Ondan himmet istemeye. Bir nazarla her şey açılabilir. Mübareklerde oluyor bu. Geliyor, kapısını çalıyor. İçeriden Mevlana diyor ki açmayın o kapıyı. Kapı açılmıyor. Çalıyor, üç kere çalıyor yine açılmıyor. Çöküyor, ağlamaya başlıyor. Tam o sırada ikindi ezanı okunuyor. Namaz vakti giriyor. Artık oradan perişan bir şekilde düşe kalka camiye gidiyor Emir Pervane Hazretleri. Namazı Mevlana Celaleddin Rumi kıldıracak. İmam kendisi geliyor, sünnet kılınıyor. İkindinin farzına tekbir alır almaz olanca manevi zenginliğin kendisine iade edildiğini görüyor. Bir anda tekrar Emir Pervane Hazretleri oluveriyor namazın üzerinde. Namaza selam verdiği zaman artık muazzam bir inşirah hali kendisinde. Gidiyor Hazreti Pir'in Mevlana Celaleddin Rumi'nin elini öpüyor. Öperken de sitem ediyor. Diyor ki o kapıyı açmadın da ne oldu yani? Allah bize geri verdi. Deyince mübarek diyor ki onu açmamak sana himmetti. Anlamadın.
Büyükler böyle yetişiyorlar. Aynı <laughs> burunları yere sürtüle sürtüle büyük oluyorlar. Bizde de aynı şeyi yapıyor. Bu işler böyledir yani. Bu işler kuyuya düşmeden Mısır'a sultan olunmuyor.
Hani şey yok yani.
Önce bir kuyuya düşecek.
Hani bana bana yaptılar ben bari bunlara yapmayayım yok yani.
Yok yok. Bana yaptılar, yok görüyor, yolu biliyor. Yoldan götürüyor. Kuyuya düşmeden Mısır'a sultan olunmaz. O kuyuya bir düşülecek. Bu işin yolu budur. Yoksa meleklerden farkımız kalmaz. Melek gayet rahat. Makamı sabit, nefis yok, şeytan yok. Bizim gibi başına bir dert yok, bela yok. Melek. Ama bizi Allah beşer yaratmıştır. Bize yüklendiği misyonun gereği budur. İşte bu hallerle düşe kalka, ağlaya sızlaya, bu işin kahrını zehrini çeke çeke zaman gelir o zehir bal olur. Artık o zehri azlar. Ne diyordu Fuzuli? Merhem koyup onarma sinemde kanlı dağı. Söndürme öz elinle yandırdığın çerağı. O ateşten bir zamanlar rahatsız oluyordu ama artık bu ateş kalsın diyor. Sevmeye başlıyor. Bal oluyor ona. Allah dilerse olur.
Eyvah, bir Erzincan türküsünden bahsedecektiniz ya, bir pervane gitti.
Ha onu diye çoğu ta buralara geldik.
Ne güzel oldu.
<laughs> Tasavvufidir. İşte Sofi'nin biri genç de bir şey. Hazreti Pir yüz vermiyor. Onun yüz çevirmesi var ya. kırk günlük çile ne ki onun yanında? Yüz çeviriyor. E, Sofi de şair birisi demek. Sesi de güzel. Gidip kapısında, evinin kapısında diz çöküp başlıyor söylemeye. Meşhurdur. Ee, Allah rahmet eylesin. Diyarbakırlı Celal bunu çok güzel söyler. Daha sonra söyleyenler de var. Silmedin gözyaşını, aşkın ile ağlayanın. Vay ahvaline şahım sana bel bağlayanın diye başlar. Sitem ediyor. Silmedin gözyaşını, aşkın ile ağlayanın. Vay ahvaline şahım sana bel bağlayanın. Öyle sitem ediyor. Öyle ta ki o kapı açıyor. Hadi gel oğlum diyor içeriye. <laughs> Ve yine zannediyorum aynı Sufi'nin olsa gerek. Ee, işte buyur ediliyor, dergahta kalıyor. Tabi dergahta öyle saltanat yoktur. Yerler kurudur, yattığı yerler tahtadır filan. Ama nasıl bir tecelliye mazhar oluyor, nasıl bir nazar görüyorsa çok meşhurdur. Dün gece yarhanesinde yastığım bir taş idi. Altım çamur, üstüm yağmur ama gönlüm hoş idi. Mesela gönlün hoş olmasıdır. Ve gönlü de onlar hoş ediyorlar. Yoksa öyle düğmeye basar gibi olmaz bu iş. Onlar dilerse gönüle inşirah gelir, hoş olur. Dilemezse dünyanın saltanatını versinler, yine gönül kabul etmez. Hava. Hazreti Pir geliyor evine, mesela söylüyor Erzincanlı. Kadem bastı, gönül tahtı, asultanım, safa geldin. Bütün bunlar tasavvuf kökenlidir. Sonra türkü olmuştur. Hatta çok ilginç, ben de hayret ettim. Bendenizin biraz sanat musikisine karşı ilgisi vardır. Şu meşhur, bir zamanlar çok, benim gençliğimde çok dillerdeydi. Hala daha duyarım onu. Bir kızıl goncaya benzer dudağın, açılan bir gülüsün sen bu bağın. Kuruludur sevda otağın diye bir şarkı var. Emel Sayın da güzel söylerdi bunu. Bu bir naatten alınmaymış. Naat. Allah Resulü için söylenmiştir. Sonradan zamanla musikiye geçmiş, bestelenmiş, unutulmuş ne için söylendiği. Bu bir naattan alınma.
Açılan bir gülüsün sen bu bağın diyor ya, nübüvvet bahçesin.
Açılan son gülüsün. Özür dilerim.
Son gülü müsün? Ha, son gülüsün.
Son gülüsün.
Doğrudur, doğrudur.
Hatemül Enbiya.
El hak öyledir. Evet, öyledir.
Durun üftadeler istikbaline, velayet tacının sultanı geldi.
Evet.
Dede Paşa Hazretleri gelince Bayburtlu Celali böyle söyler.
Evet.
Oralar da öyle. Bu türkü bahsi de bitmez hocam.
Evet. Yani şöyle türkü, mani, hele hele halk edebiyatının kazıdıkça temelinden tasavvuf çıkar, Allah Resulü çıkar, Allah aşkı çıkar.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince sona erdi.